Selam arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Paten sürmeyi öğreniyoruz. Herkese selam arkadaşlar.
Ben biliyorum zaten.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz?
Anne. Ya.
Bugün tüm gün paten öğreniyoruz, tamam mı?
Ay. Düşüyordum anne, hatırlıyor musun?
Evet.
Buradan sen bin bin yapacaksın dedin. Ben takla açtım buradan. Anne var ya çıkmama yardım et.
Bakalım hadi. Hadi çıkmana yardım edeyim o zaman.
Çıkmama yardım et. Takla açmak istemiyorum yine.
Hadi Derin in.
Anne.
Ya Derin bırakıp gelsene.
Hayır. Tamam hadi. Hadi hadi ya. Hayır ya.
Ne?
Bir dakika videoyu izleyelim.
Sıra sıra sende, hadi kay. Asya düzgün kaysana. Paten öğrenmeye geldin sen buraya.
Bak derinden daha iyi kaydım.
Paten öğrenmeye geldin. Şuradan kayacaksın. Hadi.
Ben kaydım.
O zaman düz yerde kay bir bakalım. Nasıl sürüyorsun?
Hangi yerde?
Normal sür bakalım. Öğrendin mi tamamen?
Anne. Ya rüzgar var. Bu tarafa doğru yapayım.
Tamam kay. Bugün paten öğreniyoruz arkadaşlar. Bütün gün paten öğreniyorum.
Anne zaten ben öğrenmişim.
Ama hayır, yukarıdan kayamıyorsun ki. Hadi buraya gel. Gel buraya gel.
Ben. Anne. Derinki buraya göre pateni daha da iyi.
Ha?
Derinki pateni daha iyi. Buradan çok iyi kayabilirsin. Anne beni oraya yine kaydırsana.
Gitti Derin. Ver.
Söz veremem.
Söz vereceksin. Mecburen kayacaksın hadi.
Anne.
Ya sen ne yapıyorsun?
Anne kaldırın, çok sıcak.
Kaldırmayacağım.
Anne yardım edin, çok sıcak. Bak. Öyle ben.
Oo! <laughs> Derin yaptı, gördün mü? Sen de yap hadi.
Anne. Ama ben de kaydım.
Asya Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Kaldır yine.
Hadi gel kediye gidelim hadi. Gel şu kediyi sevelim.
Anne birlikte kaydım. Kediyle birlikte kaydım. Anne bizim kedimize benziyor.
Ha?
Bizim kedimize.
Hayır hayır, paşaya benzemiyor. Ya bu çok pofuduk pofuduk ya. Dur dur dur. Şuna bak. Video çekiyorum da çekebilir miyiz video?
Anne bizim kedimize benzemiyor. Evet.
Bakayım. Ay sen çok tatlısın annem.
Anne bizim kedimizden daha pamuklu.
Adı ne bunun?
Sizin de mi kediniz var? Pamuk.
Evet.
Evet.
Bizimki de paşa.
Bizimki de paşa.
Ama bu gerçekten pamuk gibi ya. Ya sen çok tatlısın annem. Piş, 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 piş.
Anne hani alerjin vardı.
Bakayım. Adı Pamuk mu? Ya sen çok tatlısın ya.
Zaten pamuk anne ya.
Ya sen bizim ya Derin bizim olsun mu bu?
Sana dedim ya. Ben sana dedim ya. Pamuk Sevebilir miyim?
Evet ya, çok tatlı.
Hadi ya anne.
Arkadaşlar kediyi sevdik ya, çok tatlıydı ya.
Anne bu da tüy döküyor ya.
Minnoş minnoş Derin. Evet.
Anneciğim inşallah 2 yaşına gelirse bizimki de öyle pamuklar böyle böyle kalkar ya.
Aha. Kaydırdı. Şu anda arkadaşlar kayan bir kedi görüyorsunuz.
Anne keşke masayı da getirsek. Ya kendi kedini elime alamıyorum.
Getirelim bir dahaki sefere. Anneciğim o dışarıya alışkın değil ya.
Evet. Ya bir şey olmaz, camdan hep bakıyor. Anne kuzuyu da yarar. Zaten korkuyorsa anne kaçmaz kaçmaz.
Aha. Evet. <laughs>
Ay, bir dahaki sefere getiririm.
Kayan kedi. Pofuduk pofuduk pamuk.
Anne ben buradan çıkabilirim. Kendim çıkacağım.
Hı hı.
Anne bana yok. Anne çıkmam için güveniyor musun?
Çıkman için güveniyorum tabii ki.
Oturma var. Anne ben çıkamıyorum. Otur da çık. Abla otur da çık.
Hadi.
Anne.
Her bir şey bir yere gitti.
Yine kırdı.
Derin. Kırıldı.
Sen gel. Biz dışarıda sürdük kırdık.
Hadi gel. Hadi gel gidip yapalım bunu hadi.
Babam taktı. Hadi değiştirelim bunu.
Hı hı.
Çıkartalım.
Hallettik.
Taktı ama yine çıkar diye dedim çıkaracak.
Evet, bugünlük paten serüvenimiz bu kadar yeterli çocuklar. Hadi gidelim. Yeter mi?
Hayır.
Evet anneciğim ya yeter. Vallahi ben yoruldum.
Bir tane oradan kayayım. Bir tane oradan kayayım.
Kay.
Anne ben de çıkardım.
Hadi kayın. Öne doğru, öne doğru Derin.
Son bir tane. Anne ben böyle kayamam, o patenle kayarım.
Hadi kay, sen de kay.
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar durun olmadı.
Hadi gel. Kay da gel Derin.
Salak ya bu.
Vay, gördün mü? Bak Derin'e alıştın. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Asya Derin, Asya Derin. <laughs> Yerde lav var. Kim çıkarsa hadi yerde lav var hadi.
Çıktım.
Asya.
Ben de kazandım aslında.
<laughs> Haksızlık değil anneciğim. Önce o çıktı.
Burası o zaman inelim kayıyorlar.
Tamam evet inin. Evet. İnin. Gel şuraya gel. Gel şuraya gel.
Nere?
Şuraya geç. Hadi.
Derin ne oluyor?
Ablana yaklaş. Ha, biraz ortalayın onu, ortalayın. Ortalayın onu.
Anne gelmiyor bak.
Tamam. Asya Derin yerde lav var.
Kimin çıktı?
Sen.
Gel anneciğim, sen çıkamadın.
Ben ilk önce
Ablan çıktı anneciğim önce. Hadi bu tarafa, hadi bu tarafa geçelim o zaman. Hadi gel bu tarafa geçelim. Gel.
Çok şanslıyım ya. Allah kahretsin ya.
Ya niye Allah kahretsin işte, şansın yaver gidiyor.
Hadi anne derin.
Bugün şans tam senden yana. Hadi Derin in aşağı. Hadi. Deyince çıkacaksınız, tamam mı? Hadi. Asya Derin yerde lav var. Birlikte.
Birlikte mi? Tamam.
Birlikte çıktınız. Aha.
Öf ya. Üçünde de ben kazandım. Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin.
Tamam hadi şuraya da geçin. Hadi.
Neresi var? Şurası var. Şurası var.
Ya yüksekte asılabilirsin diyorum ya sana, yüksekte olduğun sürece her zaman kazanırsın. Bunu asla unutma, evet.
Ayağımızda kalırsak. Şunu böyle
Ya Derin yerde lav var. Bağırma ya. Tamam. Hadi yine Asya kazandı. Derin hadi in.
Ben kazandım. Anne bu dördüncü ben kazandım.
Evet. Derin yerde lav var. Derin çıktı Asya.
Tamam. Bak ben senin haksızlık yapmıyorum.
Derin kazandı. Evet.
O 2 ben 4.
Evet.
Burası var, orası var, orası var, orası var, orası, orası, orası. Hadi.
Aha.
Hadi.
Asya Derin yerde lav var. Birlikte. Birlikte.
5, 5, 3.
Hı hı.
5, 5, 3.
Yine birlikte kazandınız. Şuraya masanın üzerine gidelim mi bakalım hanginiz? Asya Derin yerde lav var.
Birlikte. Birlikte.
Birlikte oldu. Evet. Yerde lav var. Yine birlikte.
Birlikte.
Yine birlikte. Yine birlikte oldu.
7, 5.
Evet.
7, 5.
Hadi şu tarafa da doğru gidelim. 3, 2, 1 deyince bekle. 3, 2, 1 yerde lav var.
Birlikte.
Yine birlikte oldu.
8, 6.
Evet.
Ben öndeyim.
Başka neresi olabilir?
Anne arkamdaki olsun.
Ha? Şuraya da çıkabilirsiniz.
Hadi bismillah.
Hadi. Çıkma çıkma dur. <laughs> Asya Derin yerde lav var.
Hadi. Ben kazandım.
Derin. Derin çıktı.
Halen ben öndeyim. Ben kazandım.
Evet.
Evet, sen 7'sin ben 8'im.
Hadi bakalım. Evet.
Hadi. Anne hadi.
Asya Derin yerde lav var.
Ben çıktım. Ben çıktım. 9, 7.
Evet.
Ama birlikte.
9-7.
Hayır birlikte. 9, 7. Anne
Koşun koşun koşun, öne doğru koşun. Hadi hadi hadi.
Hadi söyle.
Hadi. Asya Derin yerde lav var.
Ben çıktım.
Birlikte çıktınız ama.
Hayır ben. Bak ayağımı kattım derin iki.
Evet, birlikte çıktınız.
Ayağımı böyle kattım derin. Sonra böyle kattım.
Derin yerde Var. Ben nasıl göreceğim? Hangisi? Derin daha önce çıktı ama.
Ama olmaz, bu
Ama ben işte göremedim ki sizi. Hanginiz önce çıktınız?
Anne Derin ama önce böyle bekliyordu. Bakın ben ne yapıyorum. Dur olmadı.
Oo, çok güçlüsün Derin. Derin çok güçlüsün. Hadi in Derin, hadi in. Hadi.
Ablam yapamaz ki bunu.
Evet, çok güçlüsün.